Bu.
Devam et. Üst üste devam et. Ama denge, iyi dengeleme yap, tamam mı? Evet. Öbürküne, öbürküne. Evet. Düzgün. Ayağa kalkar mısın? Ayağa kalk. Düzgün yap bakayım. Devam et. Üst üste koyacaksın işte oğlum. Tekrar baştan diz bakayım.
Tamam.
Hadi bakayım.
Bir de yıkıyor. Yıkıyor.
Düzgün, güzel dengelemeyi dengele.
Yıkıyor.
Tamam. Öbürkünü de koy.
Yıkıyor. Yıkıyor.
Önüne bak. Bana değil, oraya bak. İyi dengelemeyi yaparsan düşmez.
İşte.
Tekrar bir daha baştan.
Yıkıldı.
Kırıldı. Neyse, kırılsın. Sıkıntı yok. Evet. Bunun üzerine devam et. Bak, bunun üzerine devam et.
Tamam.
Evet.
Evet.
Bak şimdi şöyle. Bir saniye. Tekrar bir daha baştan yapalım.
Ne?
Bunu bak ben dede yapıyor, bak gel.
Ne?
Gel buraya.
Ne?
Gel buraya bak gel. Dur. Ben sana dengeleme yapacağım.
Bu?
Ha, onu da koy üzerine. Gördün. Evet.
Bekle. Başka söylüyor. Başka söylüyor. Burası.
Bitti. Kesinlikle hayır.